Yılmaz Güney'in o cinayeti işlemesi başka bir şey. Sanat aleminde ürettiği yapıtlar başka bir şey. Böyle filmlere de bunu reddedelim. Hayatımızdan silinsin diye bir hesaba varmak yanlış.
Kaç yağmurdur gün yağıyordu.
Ne yağıyordu, ne yağıyordu?
Kaç yağmurdur diyorum gün yağıyordu. Bık yağmur bık yağmur insan hep yiyor.
Bunu nasıl yapabiliyorsunuz abi?
Benim baldızım plejikti ve o kendi bir lisanı vardı.
Devlet Tiyatrosu Genel Müdürü değiştirildi biliyorsunuz. Tamer Karadağlı atandı.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz bu atamayı?
Hep değişir. Toplum lehine ya da sanat lehine, zaman zaman da siyasi otorite lehine değişir. Taş fırın erkeğinin adanması öyle kokuyor. Sağ olsunlar benim bütün videolarım dolaşıyor ortalıkta. Öyle şeyler yazıyorlar ki yani yeniden yargılanabilirim. <laughs> Muhsin Ertuğrul hocam dışarıya çok öğrenci gönderiyor diye komünistlikle suçlandı. Evladım gönderiyorum, helalarını görseler faidedir derdi.
Abi hoş geldiniz.
Hoş buldum canım, sağ ol.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyi olmaya çalışıyoruz.
Size bir video seyrettireceğim.
Affedersiniz kaçınız saat?
Efendim?
Affedersiniz diyorum kaçınız saat?
Ha, saatim kaç? <laughs> Dokuzu yirmi geçiyor.
Mersi çok. Dakikanın gelmesine on otobüs var demek. Güzel de mehtap çok bugün. Kaç yağmurdur gün yağıyordu.
Ne yağıyordu, ne yağıyordu?
Kaç yağmurdur diyorum gün yağıyordu. Bık yağmur bık yağmur insan hep yiyor.
Kaç gündür yağmur yağıyordu. <laughs> Hep yağmur, hep yağmur, insan bıkıyor. <laughs> Evet, öyle oluyor. <laughs>
Bir marulda manav yüz lira, öteki marulda yüz elli. Fö fö.
Öf öf deyişi bile acayip.
Karalüks bile zeytin olmuş.
Ne, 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 ne olmuş?
Zeytinlik iftar alayım dedim. Etiketi görünce kaldım şaşır.
Kaldı şaşır.
Böyle bir yeteneğiniz mi var abi? Tersten konuşabiliyor musunuz gerçekten?
Yani bu tersten konuşma değil.
Bu ne abi?
Hem olumlu olumsuz karıştırma hem tümcedeki kelimelerin yer değiştirmesiyle sağlanan bir şey. Yani olsun zararı var gibi.
Bunu nasıl yapabiliyorsunuz abi? Bu
Şimdi ben bunu esasında rahmetli baldızımdan öğrendim. Benim baldızım plejikti ve o kendi bir lisanı vardı. O olumluyu olumsuzu şu nidalarla hallederdi. Mesela sinemaya gideceğim. Sinema onca iyiye. İyiye gidelim, iyiye gideceğim, ha, iyice gideceğim, ha, sinemaya gidelim demek. İyiye gideceğim, aha, ha, gitmeyelim demek. O aha, olumsuz. Ben de buraları oradan çıkardım, oralardan çıkardım bu konuşmayı. Çok ilişki sofrasında falan belli bir seviyede keyifli olur. <laughs>
böyle istediğiniz zaman bunu yapabiliyor musunuz? Yani ben şuna falan inandım. Dedim ki böyle, bu çok zor bir şey yani bu yetenek ötesi bir şey. Herhalde dedim ki yani bu bir rol, senaryo.
Yok, çalışarak değil, doğaçlama.
Bu gerçekten şey de değil. Tersten konuşmak da değil. O tersten konuşmak başka bir şey.
Tabii o İngilizce'deki not gibi o işte. Benim baldızın yaptığı o. Bu başka bir şey. Bu kavram kargaşası. Tam beyin bunu çok rahat yapar. Herkes istese yapabilir.
Yapamayız abi. Paranın dünyasını verdik bu karpuza. Piyasanın senden haberi yok. Kaç karpuz bu para biliyor musun?
Ama burada Allah rahmet eylesin Zeki'nin de hem seyirci açısından olayın anlaşılması için tekrarları hem de çok iyi bir sirardır. Allah rahmet eylesin. Sirar orta oyunda dinleyene denir. Dinleyen oyuncu oyundan düşmeyecek. Burada çok yardımı olmuştur bu sahnenin anlaşılmasında.
Bu hangi oyun abi?
Oyun değil bu.
Bu ters konuşan adam skecin ismi.
Ya yılbaşı gecesi ya bir kişi özel bir gecede T R T'ye zannediyorum yaptığımız bir olay.
seksenlerde galiba bu değil mi abi?
Çok iyi bilmiyorum. O zaman daha zekiymişim yani. Şimdi yap desen yapamam.
Ne zaman zam haberleri olsa bu video dolaşıyor ortalıkta.
Sağ olsunlar benim bütün videolarım dolaşıyor ortalıkta. En kötüsü de ben olmayan, benim adına yayın yapan ya benim taraftarlarım ya düşmanlarım. Öyle şeyler yazıyorlar ki yani yeniden yargılanabilirim.
<laughs>
Benim güya yandaşlarım var. Onlar da benim adımı kullanarak bir şeyler yazıyorlar. Ben söylemiyorum onlara. Benim hiç hesabım yok. Oralarda da yokum. İzleyenlerime de duyururum. Benim adıma kullanılan olayları bir de İlber Ortaylı Hoca'yı çok kullanıyorlar.
Esas o işin mağduru Celal Hoca. Celal Hoca'nın Twitter'da bir hesabı var. En son dört yüz bin mi ne oldu hesap? Hesap Celal Hoca'nın değil. Fakat bayağı Celal Şengör gibi yazıyor.
Niye yapıyorlar anlamıyorum ki yani. Daha evvel anlattım mı bilmiyorum. Utanıyorum diye bir metin var. O metni ben yazmadım. Benim değil. Çoğuna da katılırım. Katılmadığım yanları da var. Onu yayınlıyorlar. Utanıyorum, utanıyorum diye. Ben hukuk danışmanlarıma rica ettim. O metnin benim olmadığını ilan ettiler. Neyse onun hukuki prosedürü bilmiyorum. Bu yayınlanınca kapattılar onu. Bu sefer utanmıyormuş <laughs> diye. Doğrusu bu zeka hoşuma gitti.
Bu Yılmaz Güney ile ilgili tartışmaları takip edebiliyor musunuz?
Baktım biraz.
Yılmaz Güney ile ilgili Murat Mungan güzel şeyler yazdı. Onun altında da bir oyuncu arkadaşımız var, Farah. Farah da bu Yılmaz Güney'in aslında kadına şiddet uygulayan, cinayet işlemiş biri olduğuna dair böyle bir paylaşım yaptı. Sonra da bu tartışma başladı. Nasıl takip ettiniz bu tartışmaları? Sizin yorumunuzu önce sorayım.
Şimdi bu tartışmalar yeni değil. Daha evvel de Yumurtalık'taki cinayetten sonra çok tartışıldı. Nebahat Çehre'nin başına elma koyup Guillaume Tell olayını tabancayla yaptığı falan anlatıldı. Ama Yılmaz Güney'in sadist olması, şiddet uygulaması, o cinayeti işlemesi başka bir şey. Yılmaz'ın sanat aleminde ürettiği yapıtlar başka bir şey. İkisi de var. Yereceksen ikisini de yereceksin. Öveceksen iyisini öveceksin. Böyle filmleri de bunu reddedelim. Bu adamı reddedelim. Hayatımızdan silinsin diye bir hesaba varmak yanlış. Bu gene televizyonda çıkan bir şey. Eski sanatçıları anlatmaya çalışıyorlar. İyi yanıyla, kötü yanıyla. Kimsenin de Yılmaz Güney'in ruhunu muazzep etmeye hakkı yok. Bence yanlış.
Yalnızlığı sever misiniz abi?
Maalesef severim. Çünkü bizim bir de sektörümüzün yapısıdır o. Biz büyük kalabalıklar içerisinde yalnızız. O yüzden yalnızlığı severim ben. Yalnız kitabın yazdığına göre belli bir yaştan sonra yalnızlığı tercih etmek Alzheimer'ı hızlandırıyor. Biraz daha sosyal olmaya çalışmak lazım. Ben de kitabın yaptığının tam tersini yapıyorum.
Neleri tek başınıza yapmayı seversiniz mesela?
İnsanın yapacağı her şeyi tek başıma yapmayı tercih ederim.
Bunu size şu yüzden soruyorum. iki bin on dört iki bin yirmi iki arasını kapsayan böyle sekiz senelik bir araştırmada tek kişilik hane halkı sayısı yüzde yetmiş üç artmış, beş milyon altmış yedi bine yükselmiş. Yani araştırmalara göre beş evden birinde bir kişi yaşıyor. Aslında zamanda da şey var, böyle bir yalnızlığa övgü de var.
Evet, insan doğduğu zaman da yalnızdır. Üremeye müteallik eylemde bulunmak için bir karşı cinsten eş seçmek, bir yuva kurmak, o yuvada beraber yaşamak, günahıyla sevabıyla beraber yaşamak, o yuvada beraber ölmek. Bunlar sonradan kazanılmış şeyler. Onlar da kendi işlerinde gene yalnızdırlar. Manyetik alanlarına baktığın zaman mutlaka kirişleri vardır. Bunu şöyle izah etmek mümkün. Bir asansöre bindiğinizde aşağı yukarı işte ne diyeyim üç metrekare, dört metrekare bir yerdir. İşte dört kişi şu kadar ağırlık yazar orada. Girer girmez rahatsızlığınız başlar. Çünkü sizin bir manyetik alanınız var. Orada daracık bir yere girince manyetik alanlarınız kesiliyor. Onu halletmek için mesela insanlar anlamsızca yukarıya bakarlar. Ulan asansörde yukarıda ne arıyorsun? Yukarıya ne bakıyorsun? Aynı asansörle inip çıkanlar kırk defa burada yazılı olan afişi bir daha okur. Sahte öksürükler olur. <clears throat> Böyle gariplikler yaparız. Bu manyetik alanımızın kesilmesinden kaynaklıdır. İnsanlar da yalnızken manyetik alanları rahattır. İkili olduğu zaman hemen kiriş başlar. Teğet geçse kavga yok. Eşlere özgür bırakmak lazım. Yani kadın da yalnızlığını yaşamalı, erkek de yalnızlığını yaşamalı. Yalnızlık aslında bir gereksinimdir. Beyindeki program da öyledir.
Çiftlere birbirinizi darlamayın, birbirinize yalnız kalacak zamanlar yaratın da diyebilir miyiz?
Kesinlikle diyebiliriz.
Çünkü bu bir sorun bazı ilişkilerde biliyorsunuz. Neden benden ayrı, neden bensiz, neden tek başına?
Yani bence eşleri dediğim gibi o şey içerisinde, elips içerisinde serbest bırakmak doğrudur.
Abi Amerikan Sağlık Dairesi Başkanı Vivek Murthy yalnızlık günde on beş sigara içmek kadar ölümcül demiş.
Yani sosyalleştiğiniz zaman beynin başka merkezleri de devreye giriyor. Kişini görüyorsunuz, ondan konuşuyorsunuz. Bak kaç merkez birden girdi devreye. Anlamaya çalışıyorsunuz, başka merkezler girdi devreye. Yani beyindeki yüz milyar hücrenin birbiriyle teması, konuşması, gerçekleşmesi bu sayede artıyor. Bu beyin aktivitesini getiriyor. Niye Alzheimer'e neden oluyor zaten? Yalnız kalıp beyin aktivitesi çok sınırlı olduğu zaman, beyni dışarıya kapattığın zaman beyin artı benim fonksiyonum gerekli değil diye kendini küçültüyor. Oradan da hemen o işte amino asitin bir türü var. O ürüyor, plaklar yapıyor beyinde. O da Alzheimer'ı getiriyor. Alzheimer'ın yalnız iyi bir yanı vardır. Alzheimer hastası mutludur. Onun hasta yakınları çok mutsuz olur. Çünkü kendi içinde onun yanlış olduğunu bilmez o.
Bu iş dünyasının çok itibar ettiği prestijli bir dergi var, Fortune diye. Orada geçenlerde bir haber çıktı. Habere göre Z kuşağı girmek istedikleri işte beş saatten daha az çalışmak istiyormuş abi. Hayır, bu bu arada Z kuşağının şeyi, bana da sorsanız ben de beş saatten az çalışmak istiyorum. Yani kime sorsanız, yani insanlar manyak mı ben on beş saat çalışmak istiyorum diyecek.
Şimdi Taylor'un sistemi bir yana bırakırsak, Taylor sistem biliyorsun bunun en katısı. Kocaman kocaman insanlar buradan bunu alıp buraya koyuyor. Buradan bunu alıp buraya koyuyor kırk sene. Onların beyin merkezleri falan bozuluyor. Yani o katı sistem hariç insanlar dünyada yapılan araştırmalara göre sekiz saat çalışma, sekiz saat dinlence, sekiz saat uyku. sekiz saat çalışma oradan geliyor biraz. sekiz saat çalıştığında eğer emeğinin hakkını alamıyorsa, emeğinin hakkını almaya zorlamak yerine emeğini azaltarak hak kazanmaya çalışıyor. Bu az çalışma talebi oradan geliyor. Bir de son zamanlarda bu evden çalışma devreye girdi. Evden çalışma işveren için daha masrafsız. Onlar da onu destekliyorlar. O yüzden bu iki şey şimdi birbirine karışmış durumda. Ama az çalışmak, çalışma saatini indirerek karlı olmaya çalışmak yanlış bir sistemdir. Onun yerine sendikalaşmak, hakkını aramak ve hak ettiğin emeğinin hakkını almak daha doğrudur. Bu söylediğim tabii dünya için, Türkiye için böyle bir şey söylemesi bugün imkansız.
Ama düşünsenize mesela Z kuşağının bu habere göre istediği gerçekleşirse günde beş saatten az, yani dört saat çalışacaksınız. Mesela atıyorum öğlen on ikide işe gitseniz dörtte çıktınız.
Yani çok sıcak ülkelerde mesela bu uygulanır. Saat üçe kadar çalışıyorlardı bir ara Yunanistan'da, sonra çıkıyorlardı. Yalnız şöyle bir şey var, yani bu iş gücünü azaltmak üretime falan çok ciddi katkı yapar. Yani ülkenin geneliyle de ilgili bir şey az çalışmak. Onun yerine işçinin hakkını vererek, işçinin sendikalaşmasının önünü açarak, işçinin hakkını talep etme gücünü sokakta gösterecek hale gelmesini sağlamak çok daha doğru bir yoldur.
Devlet Tiyatrosu Genel Müdürü değiştirildi biliyorsunuz. Tamer Karadağlı atandı.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz bu atamayı?
Bir defa devlet tiyatrosunu buluyor muyum ona bakmak lazım yani. Devlet tiyatrosu bir defa kaçınılmaz, gerekli. Yani bu toplum için gerekli. Çünkü özel tiyatroların büyük projeleri gerçekleştirmesi imkanı yok. Yani ne o tayfaya bakabilirsin, ne o salona kirayı verebilirsin, ne orkestra vesaire gibi gelen ek ücretleri karşılayabilirsin. Onun için opera ve bale bir toplumun vazgeçilmezidir, gereklidir ve bunu da ancak devlet tiyatrosu, devlet tiyatroları yapar. Bu bakımdan önemlidir. Yani bir ara kaldırılsın mı kaldırılmasın mı falan lafları vardı. Kaldırılmasın. O yanlış anlaşıldı. Ben de kaldırılsın diyorum zannettiler. Kaldırılsın demedim ama onarılsın, ambar olmasın dedim yani. Taraftarlar oraya doldurmasınlar. Devlet tiyatrosunda sahneye çıkmadan maaş alan kaç tane insan vardı. Dublaja gider, parasını oradan kazanır, film yapar, dizilerde oynar. Sahnede görevi yok. Şehir tiyatrolarında da var aynı şey. Bunu engellemek için söyledim de. Şimdi devlet tiyatrolarının yöneticisi hep değişir.
Zaman zaman da toplum lehine ya da sanat lehine, zaman zaman da siyasi otorite lehine değişir. Şimdi son atama biraz öyle kokuyor. Taş fırın erkeğinin adanması, bu göreve verilmesi öyle kokuyor. Ama zaten biraz da yandaş bir sanatçı o. İfadeleri de var o bağlamda. Belki de bu da orada da bizim işimize yarar diye oraya getirilmiş olabilir. Ama balenin başına getirdiği de doğru bir karardır. Nalına mıhına, nalına mıhına gidiyor olay. Devlet tiyatrolarının yalnız iyi bir yeri var. Bugün seksen bir ilde tiyatro yok. seksen bir ilde şehir tiyatroları da yok. Devlet tiyatroları zannediyorum on iki on beş ilde var ve çevre illere de gidiyor. Yani dört beş il saysak bugün Türkiye'de illerin yarısında tiyatronun olması devlet tiyatrolarına bağlı. Bu hizmeti de inkar etmemek, unutmamak lazım. Sadece sanatın genelinde olduğu gibi devlet tiyatroları genelinde de onun politikasını, işlerliğini hem klasik ürünler bağlamında hem yeni çağdaş ürünler bağlamında ürünler vermesini ve bunları halka ucuz iletmesini sağlamak en kaçınılmaz görevdir.
Mutfağını en sevdiğiniz şehir hangisi?
Antep. Antep kaçınılmaz. O çünkü sadece Antep mutfağı değil. O ta böyle Afrika'nın kuzeyinden, İtalya'nın güneyinden, bizim de içimize alan bir Güneydoğu'ya kadar gelen bir Levanten kuşağı. Buna biraz da Fransız etkisi katılmış işgalden sonra uzun süre. Onun için Antep mutfağının bütün yemekleri insan organizmasının yararlanmasına çok uygun yemeklerdir. Yuvalama anlatsam Antep'in en zor yemeklerinden biridir. Ancak özel misafire yapılır. Dananın sinirleri ayıklanmış yağsız kısmı alınır. Bıçak kıyması kıyılır. Pirincin tanesi dövülerek kırılır, bulgur haline getirilir. O ikisi karıştırılarak ondan minik yuvarlak köfteler yapılır. Onlar bir kenarda durur. Bu tarafta yağlı kuzu eti kemikli olursa tercih edilir. Önce mühürlenir, sonra suyla pişirilir. O et de hazır olur, pişirilir. Onların ikisi birbirine katılır. Haşlanmış, kabukları çıkarılmış nohut ilave edilir. İsterseniz üzerine ekşi yoğurtlu yaparsınız. İsterseniz sadece naneli yağ kızdırarak dökersiniz. Mükemmel bir yemek ortaya çıkar.
Abi ne yaptın? Mahvettin bizi şimdi ya.
Vallahi hepimiz mahvoluruz. Bu çok güzel bir yemektir Antep'te. Ayrıca Antep'te etin kullanılması, yeşilin kullanılması, baharatın kullanılması da insan organizmasına fevkalade yararlıdır. Tek mahzuru obezite yapmasıdır.
Kayseri'ye ne diyorsunuz peki abi?
Kayseri özellikle pastırma ve sucukta çok iyi diye anılır.
Ben yağlamacıyım. Yağlama diye bir şey var biliyorsunuz değil mi abi?
Tabii ama hamur, hamur işleri bütün bizim illerimizde vardır.
Hayatta en sevdiğim şey galiba.
Sadece minik değişiklikler gösterir. Yağlama, bazlama, dizleme, katandır ekmeği, gözleme. <laughs> Bunlar hepsi birbirinin aynıdır esasında. Bunun da yemesi çok kolaydır. Mahsuru zavallı kadınlar içindir. Bağdaş kurar oturur, annem altı saat orada oturur, Kan dolaşımı olmaz. Bir hamur uğruna verilen fedakarlığa bak Allah aşkına.
Mantı sever misiniz abi?
Ama ben hangi mantıyı severim anlatayım. Öyle her mantı yenmez. Şimdi mantının içini hazırlarsın. Onun baharatı, soğanı, bovanı her şeysi tam olur. Mantıyı da hamuru da açarsın. Annem kulak kıvamında derdi. Kulak memesi kıvamında olacak hamur. Onu açarsın, güzel onu doldurursun. Böyle üçgen üçgen yapmazsın. O esasında başka bir şeydir o. Yani mantı değildir. Onu gül mantı dediğimiz yukarıdan biraz kısarak böyle uzun bohça gibi yaparsın. Eti ortasında, hamurda böyle yukarıdan kıstın. Bunu kuru olarak fırına verirsin. O fırında hamur kızarana kadar yanmayacak ama pembeleşecek ve kahverengiye yakın çıkaracaksın. Ona bir et suyu salacaksın. O et suyunu emecek. Ondan sonra sarımsağı dövüp şeyle, yoğurtla çırparak üzerine dökeceksin. Onun üzerine de kırmızı biber ya da salça biber ya da domates tereyağından kızdırıp dökeceksin. Mantı odur.
İzleyicilerimiz var. Onların soruları varsa onlardan da sorular alacağız.
Evet, hoş geldiniz.
Sorusu olan varsa.
Buyurun.
Yeni neslin ülkeden gitmesi hakkında ne düşünüyorsunuz ya da birçok insanın ülkeden kaçması hakkında?
Bu fevkalade üzücü bir şey. Benim için de çok fena üzücü bir şey. Ve de devrimlerin yaratıcısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de felsefesine çok ters. Mustafa Kemal Atatürk dışarı gönderdi. Öğrenin, gelin, burada bize de öğretin, bize de yayın diye dışarıya gönderdi. Ayrıca şehir tiyatroları ve devlet tiyatrolarının patronu Muhsin Ertuğrul hocam dışarıya çok öğrenci gönderiyor diye komünistlikle suçlandı. Dediler orada gitsinler, siyaseti öğrensinler, gelsinler diye yapıyor diye. Hoca derdi ki Allah rahmet eylesin, evladım gönderiyorum, helalarını görseler faidedir derdi. Hiç değilse geldiğinde öğrenir ve öğretir diye. O yüzden gitmeyi arzulayanlar çok haksız değil. Bak çocuklara da haksızlık etmeyelim. Ama bir milyon iki yüz bin civarında doğum oluyor Türkiye'de. Bu bir süre sonra dört yaşında anaokuluna, ondan sonra yedi yaşında ilkokula, ortaokula, liseye ve üniversiteye yansıyor. Üniversiteden bir milyon iki yüz bin kişinin mezun olduğunu düşünün her sene. Onlara iş hacmi yapacak yatırım var mı Türkiye'de? Yok. Gayri safi milli hasılasının yüzde yirmi beşini falan yapmanız lazım. Bu da Kemal Dervişoğlu'nun oranıdır. Başka ülkelerde bu otuz beş kırklara kadar çıkıyor. O yatırımı yapmazsanız, iş hacmi yaratmazsanız çıkan öğrencinin maaş alması, yaşaması, mutlu olması mümkün değildir. Onun için de insanlar dışarı gitmek isterler. Yeni katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Bize başka bir boyut getirdiniz. Efendim kapatıyoruz. Sağlık ve güzellikle kalın. Hoşça kalın.
Ba-ba-da-ba-dum, ba-ba-da-ba-dum, ba-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-dum, bum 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 bum, ba-ba-da-ba-dum, ba-ba-da-ba-dum.